Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir e, futbol videosuna hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik. Oyun ekranımız geldi gençler. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oyuna özel başlangıç paketi Türkiye geldi. yüz beş T L'ye özel kart Kenan Yıldız, Cenk Tosun, Zeki Çelik ve Altay Bayındır var gençler. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir on beş bin like bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Yorumlara da herkes hoş geldin Türkiye kartları yazsın arkadaşlar. Şöyle hatta size daha güzelini göstereyim. Ee, la hepsini birlikte gösteremiyoruz. Bakın Kenan Yıldız geldi. Boşluk kollayan oyuncu. Abi bomba plase falan beklerdik. Cenk Tosun geldi. Ee, hoş geldin diyoruz. Zeki Çelik geldi ve Altay Bayındır geldi gençler. Arkadaşlar dediğim gibi süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Oruçlarımızı tutuyoruz. Namazlarımızı kılıyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Ve haydi bakalım. Şimdi sizlerle yüz beş T L'ye bu kartlarımızı alacağız. Görmüş olduğunuz gibi gençler satın alıyoruz. Ve hoş geldin Ümit ailesine. Dört tane milli futbolcumuz diyoruz. Milli takımımızı coşturacağız gençler sizlerle. Ho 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 hoy. Milli takımımızı coşturacağız hep birlikte. Haydi bakalım. Şimdi öncelikle hoş geldin Kenan Yıldız diyoruz gençler. Boom! İlk defa bir milli takım kartından Showtime geldi gençler. Bu herhalde belki de oylamada kazanan oyuncu olabilir. Bilmiyorum o mu yoksa böyle özel bir paket mi? Ben zaten oyumu Kenan Yıldız'a vermiştim. Ve Cenk Tosun Paşa da gelsin. Hoş geldin Cenk Tosun Paşa diyoruz gençler. Zaten forvet hattında oyuncusuz kalıyorduk. Türk oyuncu bulamıyorduk ve bir diğer oyuncumuz Zeki Çelik. Ona da hoş geldin diyoruz. Oy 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 oy. Zeki Çelik de geldi gençler. Ve son olarak da kaleci Altay Bayındır alacağız. Ona da hoş geldin diyoruz. Haydi bakalım, hoş geldin Altay Bayındır. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi milli takımımıza dördünü de ekledik. Şimdi sizlerle birlikte bir basalım oyuncularımızı. Öncelikle bakalım Kenan Yıldız kaçı görecek? Şöyle yardır diyoruz ve Kenan Yıldız doksan beşi gördü, yüz oldu.
Türkiye'nin yeni en güçlü kartı yüz Kenan Yıldız. Acaba ama adama seksen bitiricilik vermişsiniz ya. Gençler bitiriciliği seksen ama şut gücü doksan, hızlama doksan üç, hız doksan, e, top kontrolü, top sürme falan çok iyi. Yani bir bitiriciliği de biraz daha vermesi gerekirdi bence. Dayanıklılığı seksen dört. Aslında bitiriciliği biz basabiliriz. Bakalım gençler ona birazdan. Şimdi sıra Cenk Tosun'da. Şöyle Cenk Tosun'u da basıyoruz gençler. O da yeni gelen kartlardan. Antrenmanı gerçekleştir dedik. Ve Cenk Tosun da doksan altı oldu. Güzel. Bitiriciliği seksen sekiz. Bir hızlanması güzel ama hızı yetmiş beş. Biraz düşük. Ama yapacak bir şey yok. Ve şimdi sıra Zeki Çelik'te. Zeki Çelik'i de şöyle fullüyoruz sizlerle gençler. Zeki Çelik'i de bastık. Haydi bakalım. Hoş geldin Ümidi ailesine Zeki Çelik dedik. O da doksan altıyı gördü. Oy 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 oy. doksan dört hızı var. doksan altı dayanıklılığı var gençler. Çok iyi, çok iyi. Ve Altay Bayındır zaten milli kaleci yoktu gençler. Bari bir tane özel kart milli kaleci gelmiş oldu. Altay Bayındır da kaçı gördü? doksan beş. Bizim kimdi? Milli kalecimiz Mert Günok doksan iki idi gençler. Altay Bayındır doksan beşi gördü. Tabii Mert Günok standart kart olduğu için. Onun da özel kartını bekliyoruz gençler. Oy oy oy, hadi bakalım. Gençler iki bin dokuz yüz otuz dört gücümüz oldu. İki tane Türk oyuncumuz yok sadece, yoksa yedeklerimiz de çok iyi. İrfan Can, Cihan Çanak, Melih İbrahimoğlu, Kaan Ayhan, Oğuz Aydın, Mert Müldür, Ahmet Kutucu, Mert Günok, Kerem, Cengiz falan var. Abi takıma bak. Haydi bakalım. Milli takımımızla, yeni dört kartımızla maça. Ve gençler normal e, online maçımızdayız. Rakibimizin takımı Ruud van Nistelrooy, Real, Musiala, Kudus, De Jong, Caicedo, Gvardiol, Saliba, Beckenbauer, Emerson Royal ve Fernando Muslera gençler. Biz de milli takımımızla sahadayız. Haydi bakalım maça. Ve gençler müthiş mücadele bizi bekliyor. Şaplak City A C Milan'a karşı. Haydi bakalım vurduğumuz gol olsun diyeceğiz. Ramazan formalarımızı giydik üstümüze. Cenk Tosun'un vuruşuyla başladık. Şöyle pasımızı verdik şimdi Kenan Yıldız. Cenk kaçtı. Cenk istedi. Cenk'i indirdiler. Hakem oynayın dedi. Ne? Cenk Tosun Paşa'ya indir dedik. Hakan Çalhanoğlu şöyle bıraktı. Kenan Yıldız. Cenk döndü. Cenk aradan bıraktı şimdi. Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz atıyor. Türkiye bir sıfır öne geçiyor gençler ve rakip maçtan çıktı. Oğlum hem böyle bir gol yiyince ağlayacak mıydın sen ya? Gençler bir gol yiyip ağladı çıktı. Zaten çok baskılı, çok iyi oynuyoruz diye. Yeni kartlar mükemmel arkadaşlar. Zeki çok iyi savunuyor. Ee, Kenan Yıldız'ın hızı falan çok iyi. Haydi bakalım ikinci maça. Ve gençler ikinci maçımızda rakibimizin takımı Mbappe, Haaland, Perisic, Messi, Caicedo, Tchouaméni, Arnold. Vay vay vay, güzel takımı var. Haydin maça. Ve gençler müthiş mücadele başlıyor. Rakibimiz Inter. Haydi beyler. Hücum dedik. Yardıracağız dedik. Şimdi Hernandez, Barış Alper darladı orada, top bizde. Zeki aldı. Zeki pasını verdi İsmail. İsmail topu taşıyor. Kaçın beyler dedik şimdi İsmail. İsmail virajı aldı. Pası geçirdik, şimdi tekrar aldık. Bırakıyoruz Kenan Yıldız. Orada mükemmel bir şut çıkarttı Kenan. Barış Alper. Top rakipte. Haydi beyler. Bunu da pes ettirir miyiz? Bekliyorum sizlerden dört beş tane gol dedim. Ferdi indirdi. Kenan Yıldız, Hakan Çalhanoğlu, hadi be. Hakan tekrar aldı. Bas topun üzerine verdi pasını şimdi Cenk Tosun Paşa. Cenk istedi. Cenk vurdu. Kaleci çıkarıyor. Evet gençler, Messi başlattı. Tomori, bir hata gelsin hadi beyler, baskı yapın. İsmail darladık. Alamadık orada. Zeki bastırdı aldı. Caicedo da aldı. Döndü geriye Caicedo. Bastırıyoruz, devam. Haydi İsmail, Arda gir şimdi araya. Arda araya girdi. Arda pasını verdi. Çok güzel geliyoruz. Kalabalık geliyoruz. Pasımızı verdik Cenk Tosun Paşa. Cenk Tosun Paşa. O da verdi pasını Kenan Yıldız. Kenan Yıldız atıyor. Ramazan forması nasıl yakışıyor Kenan'a. Kenan'ın golüyle bir sıfır öndeyiz. Çok güzel bir kontra yakaladık gençler, işte bu. Theo, Barış Alper alamadık orada. Van Dijk pasını verdi Flamingo. Araya girdik. Şöyle bıraktık. Hakan'ın pası geçmedi be. Araya girdi Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Cenk Tosun Paşa'ya al ve at diyoruz. Ve Cenk Tosun Paşa ikiye atıyor. Mükemmel bir gol geliyor gençler. Şu iki. Evet, milli takımımızda Emre Can'a meydan okumaya hazır hale gelmiş. Bu da mı çıkıyor? Abdülkerim koydu ayağa. Verdik pasımızı şimdi. Cenk Tosun da bıraktı Kenan. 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 Kenan Yıldız.
Pasta vermiyoruz. Risk alıyoruz. Şovumuzu yapıyoruz gençler. Kenan Yıldız. Abi kart mükemmel. üç sıfır bitiyor ilk yarı. Ve gençler ikinci yarı başladı. İsmail şöyle bıraktı Kenan'a. Kenan'ın pası geçmedi orada. Darlıyoruz. Hakan çalımı yedi ama şimdi alırız. Hakan, İsmail, o da bıraktı Kenan Yıldız. Kenan Yıldız gidiyor. Van Dijk peşinde. Kenan akamadı oradan ama korneri koparttı. Evet gençler, şimdi Cenk Tosun'a doğru göndereceğiz. Orta geliyor. İndirdik topu. Bir daha şöyle pasımızı verdik. Zeki vurdu, kaleciden sekti. Barış Alper çekiyor topu gençler. Ah. Tahmin etti oraya döneceğimi. Hadi oğlum alırız onu. Cenk aldı. Cenk yaptı ortasını şimdi. Cenk o nasıl orta oğlum? Evet gençler, upuzun gönderdiler. Lionel Messi kaçırmaya çalışıyorlar. Arnold, İsmail affetmedi. Çizgiye doğru bıraktık şimdi Kenan. Kenan dokun oğlum topa. Arnold'da ileride yakalamıştık bir de ya. Aldım onu tekrar. İsmail verdi pasını Arda. Arda da bıraktı şimdi. Cenk'i. Rakip ayağımızı kırıyor gençler. Ay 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 ay. Evet, topun başında Hakan Çalhanoğlu. Cenk'le vuralım. Cenk nerede? Cenk Tosun Paşa. Tedavi görüyor ya. Al o zaman üstüne vuruyorum. Tut. Evet gençler. Hakan vuruyor. Kaleci tokatladı. La biliyor, hissettim var ya üşenecek zıplamaya diye ama. Alsın gençler, penaltıdan atmayalım zaten. Şimdi orta geliyor. Arda indirdi. Kapatın beyler diyoruz. Ferdi kesti. Ferdi topu çekti. Ferdi mükemmel çalımlar geçmiyor. Şimdi topu aldı Abdülkerim. Bıraktık. Geçmedi gençler. Hakan bastırıyor. Arda Güler aldı. Kimde kaldı o? Bizde kaldı. Pasımızı verdik aradan Cenk Tosun gidiyor. Haydi Cenk. Durma Cenk. Oy! Ne? Bir an diyecektim. Evet gençler. Kırmızı kart Van Dijk'a. Rakip hiç acımıyor hiç. Kenan Yıldız'la vuracağım. Maksat eğlence olsun. Haydi Kenan Yıldız! Bu nasıl bir kart? Bu ne biçim bir kart? Kenan Yıldız atıyor. <laughs> Hat-trick geliyor Kenan'dan. dört oluyor dört. Kenan Yıldız atıyor. Kral sakin ol be. Oy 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 oy. Kenan gençler çıldırdı.
Theo Hernandez çizgiye doğru bıraktılar. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe'den bir çalım. Kylian Mbappe gelmeye çalışıyor ama Abdülkerim affetmedi. Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi ikinci sarıdan bir kırmızı daha yiyor rakip. İyice ağlamaya başladı. Ayağımızı kırdı burada. Bir frikik daha kullanacağız. Kenan modunu açıyoruz. Kenan Yıldız topun başında. Bir tane daha gelecek mi? Bakıyoruz şöyle. Kenan Yıldız vurdu. Bu sefer dönmedi be. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi seksen dördüncü dakikada bu rakibimiz de oyundan çıktı herhalde. Evet, oyundan çıkmış, interneti kasmamış. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gençler, mükemmel bir mücadele, mükemmel bir maç. Ee, yeni kartlara bayıldım. Altay da güzel, zeki, mükemmel. Çok iyi kesiyor topları, kimseyi geçirmiyor. Kenan Yıldız zaten şu an Türkiye'nin en güçlü kartı görmüş oldun. Ola dur, Ferdi var. Ferdi'yi unuttuk. Gençler ikinci en güçlü kartı Kenan Yıldız görmüş olduğunuz gibi. Cenk Tosun da çok iyi. yetmiş beş hızlı olmasına rağmen çok iyi yağdırıyor, kaçıyor toplara. Yani dördü de güzeldi. Bakalım Kenan Yıldız yüz bir olacak mı? Gençler görmüş olduğunuz gibi ben biraz oyuncu serbest bıraktım. Bir tane güçlendirici maça basabiliyoruz. Ama Kenan hiçbirinde, o bir tane golcü işgüdüsünde doksan yedi oluyor. Ve Fantastica'da bunu istemez. Golcü işgüdüsüne basalım gençler. Haydi bakalım Kenan Yıldız yüz bir oldu. Evet, Süper Türk milli takımının yeni en güçlü forvet kartı Kenan Yıldız yüz bir gençler. Ferdi'den sonra oyunun yeni en güçlü kartı Kenan Yıldız oluyor arkadaşlar, yüz bir. Gençler süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man. Piu.